Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Şaman Havacılık kurucusu Zafer Güder. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim İnci Hanım.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Yurt dışında büyüyüp doğup Türkiye'ye geldikten sonra yaklaşık 30 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kamu kurumunda hizmet verdim. Hizmet vermiş olduğum bu kamu kurumunda 2016 yılından itibaren insansız hava araçları ile alakalı çalışmalar dikkatimi çekti. Ben de bu konuyla alakalı olarak insansız hava araçları ile ilgili Türkiye'de büyük bir açığın olduğunu ve bu açığın kapatılması gerektiğini, kalitenin yükseltilmesi gerektiğine yönelik çalışmalarımı başlattım. 2020 yılında aslına bakarsanız ilk önce Zafer Güder Havacılık Limited şirketimizi kurduk. Şirketimizi kurduktan sonra Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden İHA pilotu yetiştirme yetkimizi aldık. Ve Soleil Sky ismiyle Milli Eğitim Bakanlığı onaylı insansız hava aracı pilotları yetiştiriyoruz. Tamamen branşlarında başarılı, uzmanlaşmış pilotlar yetiştiriyoruz. Yaklaşık 2020 yılından şu ana kadar 4000 civarında pilot yetiştirdik. Ve hepsi işlerinde oldukça başarılı. Büyük bir aile olduk, büyüdük. Akabinde Zafer Güder Havacılık şirketin altında, bünyesinde yine Ar-Ge çalışmalarımızı sürdürdük. Ve insansız hava araçları sistemlerinin üretimine yönelik çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bir tane insansız hava aracı, bir tane de sistem parçalarından, devre kartlarından bir tanesinin üretimini tamamladık.
Çok tebrikler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Tabii burada yetinmedik. 2021 yılında da Şaman Havacılık Anonim Şirketi'ni kurdum. Kurmuş olduğum bu şirkette artık insansız hava araçları biliyorsunuz birçok sektörde çok yaygın bir şekilde kullanılıyor ve özellikle insan riskini uzak tutan, süreci kısaltan yeteneklere sahip.
Evet.
Bu anlamda Şaman Havacılık'ta da inspection faaliyetlerini, yani rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi sistemlerin denetimlerini, enerji kayıp kaçak sistemlerinin denetimlerini gerçekleştiriyoruz. Hassas koordinatlı haritalama yapıyoruz. Yani tamamen uç seviyede, teknolojinin en son gelmiş olduğu noktada, had safhada bütün insansız hava araçlarını profesyonel bir şekilde bu sektörlerde sunuyoruz.
Çok güzel. Yurt dışında doğdum demiştiniz. Nerede doğdunuz?
Almanya.
Çok güzel. Peki havacılık sektörüne ilgi nasıl başladı?
Havacılıkla alakalı ilgim aslına bakarsanız ortaokul zamanlarıma geliyor. Ortaokul dönemlerimde hava kuvvetlerine alımlar vardı ama bazı nedenlerden dolayı O dönemlerde hava kuvvetlerine girememiştim. Hep işimde bir uhdeydi. Tabii peşini bırakmadım. Teknolojiyle de çok fazla haşır neşirdim. Akabinde tabii insansız hava araçları ciddi anlamda dünyada yaygınlaşınca çok dikkatimi çekti. Özellikle riskinin daha düşük olması, ulaşılabilirliğinin daha kolay olması. Tabii yurt dışında doğduğunuz zaman ülkeniz size çok daha farklı geliyor.
Evet.
Yani daha büyük bir özlem oluyor.
Özlem de oluyor.
Onun için ülkemizde bu tür teknolojinin daha iyi bir yerlere gelmesini hedefledim işin açıkçası.
Ne güzel. Çok büyük katkılarınız olmuş. Fakat ülkemiz de gerçekten çok büyük aşamalar kaydetti değil mi bu konuda? Yani dünya çapında işler yapılıyor.
Evet, aslına bakarsanız askeri anlamda kullanılan insansız hava araçları ile alakalı çok ciddi atılımlar oldu. Yani biz de bu işin sivil aşamasındayız şu anda. Daha çok mühendislik alanlarının işlerini kolaylaştıracak ve bu konudaki çalışmaları biraz daha hızlandıracak sistemler üzerine çalışıyoruz.
Çok güzel. Çalışmalarınız hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz firmanızla alakalı?
Tabii ki. Ar-Ge departmanımızda biz şu anda sabit kanatla alakalı çalışmalarımıza başladık. Yaklaşık bir iki ay içerisinde onun da prototipini çıkartmış olacağız. Ama Şaman Havacılık'ta biliyorsunuz bütün dünyanın en büyük sorunu şu anda enerji.
Evet.
Yani enerji yatırımcıları var ve bu enerji yatırımcılarının çok ciddi maliyetlerle kurmuş olduğu sistemler var. Bu sistemlerin her şeyde olduğu gibi bir denetimi söz konusu. Ya bu denetimleri rutin ve doğru bir şekilde yapmazlarsa yapmış oldukları yatırımdan istedikleri verimi sağlayamıyorlar.
Evet.
Belli bir süre sonra her şey yıprandığı gibi enerji sistemleri de bir şekilde yıpranıyor.
Tabii.
Biz bu aşamada aslına bakarsanız projenin başından itibaren doğru kurulması için üç boyutlu modellemeyle enerji sistemlerinin yatırımlarının kurulacağı bölgenin haritalamasını çıkartıyoruz. Ve projenin doğru bir şekilde konumlandırılmasından itibaren destek vermeye başlıyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra, örneğin güneş enerjisi panel sistemi kurulumu tamamlandıktan sonra bu panellerin montaj, nakliye vesaire gibi konularla alakalı hasarının olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Termal kameralı cihazlarımızla. Tabii bu konuyla alakalı bünyemizde enerji mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri, makine mühendisleri mevcut. Mühendis ekiplerimizle beraber bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz ve kurulumun en azından sağlam bir şekilde teslim edilip edilmediğini ortaya çıkartabiliyoruz, raporluyoruz. Yani bu aşamada yatırımcı yapmış olduğu yatırım maliyetinin doğru bir şekilde kullanılıp kullanılmadığını, diğer firmalar, kurulum firmaları da kurulumu doğru yaptıklarına dair aslına bakarsanız burada bir sigorta elde ediyorlar.
Hı hı.
Çok güzel. Ülkemiz de Paris İklim Sözleşmesi ve Kyoto Protokolünü imzalayarak karbon salınımını azaltma taahhüdünde bulundu. Bu alternatif enerjiler de buna katkıda bulunuyor. Ülkemiz özellikle güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi konusunda da müsait esasında. Bunun daha iyi kullanılması lazım. O yüzden sizin bu yaptığınız işler, bu projeler de büyük ölçüde bir katkı sağlıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle büyük katkı sağlıyor. Tabii burada doğru ekip ve doğru ekipmanlarla çalışmak gerekiyor. Yani profesyonel sonucu elde edebilmek adına doğru bir operasyon yönetmek gerekiyor burada. Firmalarımızın yapmış oldukları bu yatırımlar vesairelerin sonuçlarını tam verimlilikle almaları gerekiyor. Çünkü mesela Avrupa ülkelerinde onlara göre biraz daha şanslıyız. Evet, bizim biraz toprak sahamız Avrupa ülkelerinin toprak sahalarına göre geniş. Ancak bizde bir de tarım faktörü var. Yani tarım için kullanılan bölgelerin özellikle korunabilmesi gerekiyor. Şimdi yurt dışında özellikle rüzgar türbinleri deniz üzerine ya da okyanus üzerine kurulumu sağlanıyor ki kullanmış oldukları tarım arazileri hiçbir şekilde kullanım dışı kalmasın. Tabii Türkiye'de doğru projelendirme yapılması gerekiyor ve bu projelendirmeyi yaparken de doğru bölgelerin seçilmesi gerekiyor. Biz bu aşamada da yine devreye giriyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra zaten verimin de doğru bir şekilde sağlanabilmesi için 6 ayda bir sürekli rutin denetimlerimizi gerçekleştirerek yine biz de bu konuda katkı sağlamış oluyoruz.
Evet. Bizim ülkemizde deniz üzerinden rüzgar enerjisi elde etme imkanı oluyor mu?
Yani Türkiye'de çok fazla o şekilde kurulan bir sistem yok.
Fazla yaygın değil galiba.
Çünkü özellikle rüzgar türbünün kurulacağı bölgelerde bölgenin coğrafi yapısı, meteorolojik koşulları da önemli. Yani maksimum seviyede bir rüzgar direnci alabilmelisiniz ki rüzgar türbinlerini doğru bir yere kurmalısınız.
Evet, kesinlikle. Tabii o biraz daha kuzey ülkelerde belki olabiliyor. Ya bizde Karadeniz'de olabilir mi acaba belki?
Yani evet, Karadeniz bu konuda biraz daha riskli gibi diye düşünüyorum. Tabii bu konunun yine uzmanlar tarafından kontrol edilmesi gerekiyor.
Tabii, doğru.
Ama ağırlıklı olarak
Yani çünkü güney, kuzey kadar rüzgarlı değil.
evet, ya bizim ülkemizde zaten ağırlıklı olarak bu Balıkesir, Çanakkale Boğazı tarafında, Ege taraflarında çok daha fazla rüzgar türbini kurulumu gerçekleştiriyor. Türkiye'de genellikle kurulan enerji yatırımı güneş enerjisi.
Evet, daha çok, evet.
Yani güneşi daha doğru bir açıdan, daha güçlü bir şekilde alabildiğimiz için Bu enerji türü seçiliyor ve tabii burada seçilecek olan arazinin de yine mera olması, tarım arazisi olmaması gerekiyor.
Çok önemli.
Yine buna uygun, yani kesinlikle buna uygun bölgeler ülkemizde de oldukça fazla.
Tarıma da çok ihtiyacımız var. Evet. Evet. Peki sizin firmanızı rakiplerinizden ayıran en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bizim firmamızda en büyük ayrıcalığımız aslına bakarsanız işin çekirdeğinde oluşumuz. Yani biz insansız hava araçlarının Ar-Ge'sini yapıyoruz. İnsansız hava aracı pilotu yetiştiriyoruz ve denetimleri de gerçekleştirebiliyoruz. Ki bu da bizim sektörü takip etmemizi sağlıyor. Ve özellikle bizim yine partner olduğumuz DJI Enterprise grubunun cihazlarını kullanıyoruz ki onlar dünyada şu anda kesinlikle bir numara. DJI Enterprise cihazlarında da yine tamamen eğitim konusunda ve satış konusunda da yeteneğimiz olduğu için biz doğru yöne yönlendirebiliyoruz. Yatırımcı firmaları, işte kurulum yapan şirketleri, şöyle yani bizden doğrudan hizmet alınmasına gerek görmüyoruz. Yani biz sadece balık satmıyoruz. Balık tutmayı da öğretiyoruz.
Tutmayı da öğretiyorsunuz.
Yani örneğin bir firma bize ulaştığında, enerji firması ulaştığında biz bu enerji firmasının ihtiyacı olan doğru insansız hava aracı sistemlerini sağlıyoruz. Bu insansız hava aracıyla yatırımını yapmış oldukları enerji sisteminin nasıl denetleneceğini eğiterek 193 ülkede geçerli pilotaj eğitimlerini veriyoruz. Ve akabinde sürekli bu konuda da danışmanlık hizmeti yapıyoruz ki bizim 7/24 ulaşabiliyorlar.
Harika.
Ve biz sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bu hizmeti verebiliyoruz. Bizim için hani yurt içi yurt dışı kısıtlaması yok yani.
Çok güzel. Uluslararası. Standartlar. Yurt dışıyla hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Yani yurt dışında şu anda ağırlıklı olarak gelişmekte olan ülkeler diyeyim.
İhtiyaç var. Ne güzel.
Direkt ülke ismi vermeyeyim.
Tamam. Çok güzel. Harika.
Gelişmekte olan ülkelere daha çok şu anda ilişkilerim sıkı bir şekilde devam ediyor.
Çok güzel. Harika. Peki vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Burada bizim hedefimiz aslına bakarsanız tabii ülkemizin havacılıkta gelmiş olduğu konum belli. Ama bahsettiğim gibi askeri alanda evet. Diğer alanda, endüstriyel anlamda insansız hava araçlarıyla alakalı dışa bağımlılığımızı bitirmeyi istiyoruz. Yani buna tabii %100 bunu başarabilmek mümkün değil. Ancak maksimum seviyede kendi göbek bağımızı kendimiz kesebilen bir ülke olabilmek adına biz bütün ekibimizle beraber çalışmalarımızı yürütüyoruz ve hedefimizde başaracağımıza inanıyoruz.
Harika. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani özellikle enerji yatırımı yapan şirketlerin, yatırımcıların bu yüksek maliyetlerini göz önünde bulundurarak kesinlikle profesyonel hizmet almaları gerektiğini ben bir kez buradan dile getirmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz yani her sektörde olduğu gibi bu sektörde de maalesef olumsuzluklar yaşanabiliyor.
Tabii, maalesef.
Olumsuzluklar yaşandığı zaman da çok ciddi anlamda bir maddi kayıp ortaya çıkıyor. Ya bu firmaların özellikle hani yurt dışından davet edilmesi yine yaşadığımız tecrübelerden bazı yatırımcıların yaşadığı bazı sıkıntılar oldu. Onlar saat usulü çalıştığı için hani biz bize burada kendi problemlerimizi çok daha net çözebiliriz. Sonuçta dokunmak önemli. Yani son tüketiciye veya hizmeti alan son kişiye dokunmak, birebir temas halinde bulunmak çok önemli.
Kesinlikle.
Onun için hani bu konuda yapmış oldukları yatırımın bedelini göz önünde bulundurarak doğru bedellerde gerçekten profesyonel hizmeti alarak yapmış oldukları yatırımın geri dönüşünü iyi bir şekilde sağlamayı başarabileceklerini düşünüyorum.
Çok güzel bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Şaman Havacılık kurucusu Zafer Güder'di. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun bu nazik davetiniz için.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.